Fatih Terim bu koronavirüs döneminde e, işte şeyi testi pozitif çıktı, hastanede kaldı. Ondan sonra on beş gün ya da daha fazla yattı hastanede. Tedavisini gördü ve çıktı. Ondan önce de isyan etti. Dedi ki ya bu liglerle ilgili niye böyle yaptınız falan. Şimdi liglerin oynanma süresi açıklandı. Şimdi bugün e, bana göre çok adice bir e, kampanya. Fatih Terim e, tiyatro yaptı. İşte e, şimdi Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, ben Fenerbahçeliyim. İşte korona var, Fatih Terim geçmiş olsun bile demiyor, iyi tiyatro çevirmiş gibi bir kampanya şu anda devam ediyor. Yani e, manşetimizde şu olsun: Fatih Terim tiyatro mu çevirdi?
Şimdi e, olur.
Süleyman'la devam edelim. Sen biraz
Olur olur.
Abi Fatih Terim e, lig, ligler devam ederken hepimiz şunu söylüyorduk. Ya her yer kapandı. Bu futbolcular kan ter içinde, full ter içinde koştururken yere tükürüyorlar, bilmem şu bu filan falan, birbirlerine dokunuyorlar falan.
Hı hı.
Ya bu lig böyle devam etmez. Fatih Terim de bağıra bağıra dedi ki ya ölmemizi mi bekliyorsunuz? Şimdi Fatih Terim gibi kaliteli bir adam ya ben korona oldum diye tiyatro çevirmez. Bu yapılsa yapılsa sosyal medyada şurada burada ergenlerin işidir abi. Fatih Terim böyle bir tiyatronun içinde yer almaz ama
ergen dediğin Kaya Çilingiroğlu.
e vallahi zekası ergen zekasıymış abi o zaman, ne diyeyim yani.
Yani bu
Fatih Terim tiyatro bunun için ben hastalandım diyecek adam değil. Yani Fenerbahçe'den dünya kadar adam gitti, korona testi pozitif çıktı, Galatasaray'dan çıktı, diğer takımlardan çıktı, Beşiktaş'tan, Beşiktaş'tan çıktı.
düştü gitti.
Şimdi bu bir illet. E, Fatih Terim e, eğer onda çıkmasaydı Allah biliyor belki ligleri devam ettireceklerdi. Yani e, o da hayırlı bir şey oldu aslında.
Tabii.
E, çok şükür sağlıkla, sıhhatle atlattı. Şimdi bu tür basit suçlamalar. Şimdi federasyon, ben futbolla ilgilenmiyorum. Sen Allah şahidisin. Ben eskiden Fenerbahçe'yi tutuyordum. Gezi olaylarından sonra dedim ki ya eğer bir takım taraftarı hani penaltı için, korner için, bilmem şu bu için birbirini öldüren takım taraftarları Gezi'de öne sürülüyorsa ben taraftar değilim abi dedim. Bundan sonra takım tutmuyorum. Ama şunu kabul edelim abi, şimdi bütün takımlarda bu çıkıyor ve federasyon dönüyor diyor ki biz ligleri başlatacağız. Her şeyin mükemmel gittiği bir dönemde Türkiye feryat figan ediyor. Ya kardeşim başlatmayın, böyle bir şey olmaz. Hani selamlaşırken üç metreden selamlaşıyoruz. E, federasyon diyor ki ligleri başlatacağız. E, bunun üzerine birileri kalkıp da federasyona Galatasaray tepki gösteriyor. Halkın büyük kesimi tepki gösteriyor. E, Galatasaray da bunun içinde tepki gösteriyor. Sırf buna inat diye Ee, eğer Fatih Terim'e çakıyorlarsa vallahi yazıklar olsun abi.
Şimdi e, Erzurumspor'un on bir futbolcusu test yapıldı yeni. Pozitif çıktı antrenman.
Dün değil mi abi?
Evet yeni.
Hı?
Beşiktaş'ta bay dokuz kişi var.
dokuz kişi mi sekiz kişi mi ne? Doktoru açıkladı, evet.
Sen hangi takım tutuyorsun?
Ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş. Trabzonspor değilsin yani.
Yok, Trabzonspor'u çok severim. Trabzonspor'un e, birçok organizasyonuna giderim ama çocukluktan itibaren e, Beşiktaşlıyımdır.
Beşiktaş.
Ben e, mesela Rize'nin e, şeyde, bende iki tane Passolig vardır. Biri e, Beşiktaş, biri Rize. Çünkü ben Rize maçlarına da gidiyorum. Kendi memleketime de. Ama e, sekiz dokuz galiba bugün okudum. E, doktor açıklama yaptı. E, futbolcular da pozitif çıktı.
Başkan da Başkan da.
Aynen öyle.
O da tiyatro mu çeviriyor?
Hı. Abi bir, bir de bir şey söyleyeyim. Yani e, ya bir insan hani e, ya bir insanın hastalığı üzerinden nasıl bir e, kampanya başlatılabilir ki?
İnsanlığından çıkmış olur.
Ya Abdurrahman, oradaki doktorlar, hemşireler bu çağda bir şey gizli kalmaz.
Aynen öyle. Yani
Ya kardeşim gelmiş hasta değil, aha sonuçlarıdır, yayınlan.
ya orayı geçtik. Ya bugün ameliyathanelerin içerisinden bazı hemşireler videolar atıyorlardı ya. Hani dediğin gibi yani bu çağda birisinin e, hani böyle katakulle yapmaya çalışması ki mesela katakulle konusunda yine benim adamım Yılmaz Özdil gibi bir adam, katakulle üzerine ben ülkede üstüne adam tanımam. O bile yakalandı ya. O bile yakalandı. Yani katakulleyi organize edemedi. Ya Fatih Terim gibi bir adam, hani dünyanın yani gündeminde olan bir sporcu. Yani bir, bir, bir teknik adam. Ya böyle bir katakullenin içerisine girecek.
Olur böyle.
Abi adamı yani hani e, madara ederler adamı ya. Ve bir de aynen öyle.
Ya bu da particilik gibi, takımcılık ya. Yani
Yani e, ya e, ben bir, bir, bir dönemde top oynamış bir adamım. Yani bir adamın bir adam rakibin olabilir. Ama yani o rakip derken e, rakip olduğu için onun ailesine, onun özel hayatına, onun annesine, efendime söyleyeyim onun kişiliğine. Ben Fatih Terim'in bir dönem sabahtan akşama kadar kızıyla alakalı sosyal medyada ya abi etmeyin. Yani tamam her işin bir raconu vardır. Muhalefetinde, mücadelenin de, karşıt görüşünde, siyasetinde, efendime söyleyeyim hani sosyal medyanın da.
ilkeli yapalım.
Aynen öyle yani ya Fatih Terim'i eleştir. Yanlış takım kuruyor de, efendime söyleyeyim işte böyle işte fevri çıkışları var. İşte birilerine komut gönderiyor işte yok yirmi kırk beş bilmem falan öyle. Ya bunlar hani o tatlı aynen sporun içerisindeki.
Sporun içindeki şeyler.
Ya baba ben bak bir şey söyleyeceğim. Ben Fatih Terim, ben Fenerbahçeliyim. Ben Fatih Terim'in e, açık söyleyeyim kibirli buluyorum.
Aynen ama
Bak ama yani Fatih Terim'i ben kibirli buluyorum diye, rakip diye, benim e, ezeli rakibimiz Galatasaray'ın hocası diye ben şimdi e, yani benim e, Allah'tan E, akıl yoksunu olmam gerekiyor. Vicdanımın nasıl tutması gerekiyor. Ben böyle bir dönemde bir insanın sağlığı üzerinde, bir de ben bir şey söyleyeceğim. Yani bu herhalde Fatih Terim'in çok böyle zoruna gidecek bir söylem olmaz ama ya şöyle ben evde oturuyorum, çoluk çocuğumla beraber oturuyorum, tamam mı? Ya çoluk çocuğum bu haberi, bu kampanyayı gördüğü zaman yani çok... onların düştüğü ruh halini düşünsen, lan babamıza tiyatro çevirdi diyorlar. O tamam.
Abi bir de kızları Fatih Terim için ölüyor yani ya.
Ya
Bir şey söyleyeyim bak,
Ölüyor.
anlatabiliyor muyum?
bu süreçte, bu Fatih Terim'le aynı süreçte Abdurrahim Albayrak.
O da mı tiyatro çevirdi?
Abdurrahim Albayrak, bak şimdi Abdurrahim Albayrak C N N'de Hakan, Hakan'ın programına katılmıştı galiba.
Ağlayarak konuştu.
Ağlayarak anlattı dedik. Şimdi yani kim ne derse desin ona, Türkiye'nin sayılı zenginlerinden bir tanesidir Abdurrahim Albayrak.
Evet.
Ekonomik olarak ciddi bir serveti olan. Diyor ki ben diyor bir hastanedeyim diyor. Karım bir hastanede, çocuğum bir hastanede, çocuğuma gidemiyorum diyor. Çünkü nefes alamıyorum diyor. Bir baba için diyor bir çocuğun, yani sen hastanedesin, yani e, tedavi altındasın. Çocuğunu başka bir hastaneye götürüyorlar.
Ona tedavi, onu gidemiyoruz.
Ulaşamıyorsun ona. Aynen.
Ziyarete gidemiyoruz.
Şimdi bunu adam, ya Abdurrahim Albayrak altmış altmış beş yaşında adamdır. Bir şeye de ihtiyacı yok o adamın. Ya hüngür hüngür ağladı. Ya ben iki rekat, iki rekat ben siyaset yapacağım diye o adamın o duygusunun üzerine. Bir de şimdi mesela Hadi Özışık. Hadi Özışık burada program yapıyor. İki gün sonra Allah göstermesin koronavirüsüne yakalanıyor. Abi gündem hemen şu. Senin muhale, yani fikren senin karşında olan adam hı, popüler olmak istiyor. Bak popüler.
Ya
Hakikaten öyle.
Abi ama bak eğer ölürsen tutmadı o.
bu abi ben.
Yani ölürsen aa ölmüş, koronadan ölmüş.
Abdurrahman bu her alanda böyle. Bak dün akşam ben dedim ki Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Alta on beş yirmi tanesi yazmış. Sanki tutuyor da onun bunun çocuğu.
Al.
Ya Allah'ım yarabbim.
Bak yani adam
Ya oğlum tutup tutmadığını söyleme adam.
Hayır sana ne ulan onun bunun çocuğu
sana ne? Aynen öyle.
Yani
yani sana ne? Yani sana ne?
Şimdi bak olay olay şurada. Rahmetli Ömer Döngeloğlu Hoca vefat etti bu süreçte. Ömer Hoca ilk şey oldu. Kendisi Başakşehir'de oturuyor. Bak Ömer Hoca ilk e, koronavirüsüne yakalandı. Sosyal medyada ne yazmaya başladılar biliyor musunuz? Başakşehir Şehir Hastanesi'ni popüler edecekler ya, ilk hastalarından olmak için gitti hastaneye yattı. Adam öldü.
ya böyle bir zihniyet olur mu?
Allah belanı versin.
Aynen. Adam öldü, öldü.
Böyle
Allah belanızı versin.
Aynen. Şimdi burada abi siyaset mi yapacağız? Tartışma mı yapacağız? Fikir tartışması mı yapacağız? Delikanlı gibi yapalım onu. Ama hiç kimsenin ailesine, az önce dediğin gibi, bel altı vurma, bel altı,
bel altı vurmadan.
Allah belanı versin.
yani böyle böyle bir kültür, e, vallahi bilmiyorum ama e, ondan sonra da şimdi ya kimse kusura bakmasın.
Bizim Akit Gazetesi'nin yazarı vardı.
Ee, Allah rahmet eylesin.
Hasan abi, Hasan Karakaya.
Hasan abi.
Hasan Karakaya.
Mekke'de, Kabe'de
Abi adam Mekke'de öldü, dediler ki ya işte Viagra kullanmış oradan ölmüş. Allah belanızı versin.
Hadi abi, aynen öyle. Ben çocukluğumdan beri dua ediyorum. Bak çocukluğumdan beri dua ediyorum. otuz dokuz yaşındayım. Diyorum ki ya Rabbi bir gün ben orada emaneti orada, ben bu emaneti bir gün bir yerde teslim edeceğim.
Beni Mekke'de.
Rize'de, İstanbul'da, Viyana'da, Konya'da bir yerde ben bunu teslim edeceğim. Emaneti almışım, bir can taşıyorum, emanet var. O emaneti de sahibine teslim edeceğiz. Biz buna inanmış insanlarız. Teslim ederken diyorum ki kendi kendime inşallah o yani Cennetül Baki'de olur benim kabrim inşallah. Peygambere komşu olurum inşallah.
ama işte abi bu hastalıklı zihniyet her şeyi yazıyor, her şeyi.
Abi bunu aynen öyle. Yani bir de bir de o kadar ahlaksız, o kadar evet
Altıncı His diye bir film vardı, hatırlar mısın? Orada diyor ki ölü insanlar görüyorum ama öldüklerinin farkında değiller diyor.
değiller.
Abi bunlar sapık, bunlar sapık insanlar,
Bunlar ruhen ölmüşler. Aynen öyle.
Peki.
sapıklıklarının farkında değil.
Ben şunu söyleyeyim, e, futbol maçlarını tekrar başlaması bana bana kalırsa, bana kalırsa yani e, bugün biz normal bir süreçten geçmiyoruz.
Tam onu soracaktım.
Ve bu süreci yöneten insanlar öyle yüzde yüz insanların e, isteklerine cevap verebilecekleri bir konum yok. Yani biz bir dünyayı etkisi altına alan bir mücadele veriyoruz, bir savaş veriyoruz. Sağlık Bakanı'nın çok güzel bir açıklaması var. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk defa dünyada bu kadar devlet aynı problemle uğraşıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa. Artı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa bir olay yüzünden bu kadar çok sayıda insan ölüyor. Yani bize diyor ki biz şu anda dünya olarak üçüncü Dünya Savaşı'nı veriyoruz. Biz bir savaştayız. Savaşta, savaşın belli gereksinimleri vardır. Savaşta insanlar canlarını verirler. Mallarından yoksun olurlar. Biz iki aydır çalışmıyoruz. İki, yani ne kadar daha sürecek bilmiyoruz. Atıyorum bir ay sonra önümüze ekonomik olarak çok büyük bir çöküntü de gelebilir. Gelsin abi, ne yapalım? Yani birbirimize konuşurken ne diyoruz? Abi Mevla sağlık versin. Bir şekilde eksikler giderilir, borçlar kapatılır. Hani bir şekilde her şey telafi olur ama Allah sağlık versin diyoruz. Ya böyle bir sürecin içerisinde maçları... Abi çok mu zor ya?
Oynanmalı mı?
De, kesinlikle hayır.
Ha.
Değil.
Bak bu nereden çıkıyor biliyor musun?
Kesinlikle hayır. Bununla alakalı da çok özür diliyorum. Abi ligi tescil mi ediyorsun? Basketbol ligi ne yaptı? Dedi ki şampiyon da yok, düşme de yok. Ya yap onu bu sene. Bugün bir kız bir kız
Bu sene bu, bu tartışma nereden çıkıyor ben size söyleyeyim.
Söyle.
bir kız çok güzel bir tweet attı bugün. Çok hoşuma gitti. Dedi ki yaşımı sayarken iki bin yirmiyi hesap etmeyeceğim. Niye? Hiçbir şey yapmadım ki burada. iki bin yirmi.
Doğru.
Yani ben dedi yaşımı sayarken o iki bin yirmi yılını hesaba katmayacağım.
Abdurrahman.
Abi ligde de katmasınlar.
Bu tartışma şuradan çıkıyor abicim.
Evet Süleyman.
UEFA, FIFA dedi ki ya bu işi nihayete erdirmek lazım. Lig devam edecek mi, etmeyecek mi, nasıl edecek bilmem şu bu.
Hı?
Eğer belli bir süre daha bu böyle devam ederse ligleri tescil ederiz. Lider kimse şampiyonluk o, o olsun denilebilir.
Bitti.
Şampiyon yok. Şampiyon yok.
O şeyin söylediği, FIFA'nın.
Tescilleyin yani olduğu gibi şampiyon, düşme müşme olmasın dediler.
Heh. Şimdi abi kıyamet şuradan kopuyor. Trabzonspor lider, Trabzonspor, Trabzonspor şampiyon olursa kıyamet kopacak.
Aynen öyle.
Galatasaray da buna çok fazla ses çıkarmıyor.
Niye?
Diğer ya Galatasaray ile Trabzon arasında bir kardeşlik hukuku var.
Tabii. Trabzon şampiyon olursa diyecekler ki Berat Albayrak yaptı.
Heh, şimdi <laughs> bütün kıyamet oradan kopuyor.
İşte zaten konu oraya gelecek.
Burada burada yani işte.
Konu oraya gelecek.
Yani meselenin perde arkasında Fatih Terim, Fatih Terim reise yakın bir isim.
Aynen. Hı hı.
Tamam mı? Eleştirmiyor, vurmuyor, bu ülkede demokrasi yok demiyor. E, dolayısıyla Galatasaray diyor ki ya hele bir canımızı kurtaralım da lig çok önemli değil diyor. Birileri de diyor ki ulan Trabzon şampiyon olacak, nereden vuralım? He, Fatih Terim, Fatih Terim üzerinden Cumhurbaşkanı'na yürürüz. Olmadı Berat Albayrak'a yürür gideriz.
Aynen öyle.
Yani işin altında yine siyaset var.
O zaman e,
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ya Trabzon'u eğer takım olarak siyasete bulaştıracaksa bence yine e, senin adamına geliyoruz Hadi abi. Ekrem İmamoğlu'yla Trabzon'u bütünleştirmek lazım. Bu adam yöneticilik yapmış.
benim adamım. <laughs> Ya bunlar ikisi deli lan.
Aradan, aradan.
Ben bugün böyle sizin ortanızda oturmuşum ya.
<laughs> Şimdi Ekrem İmamoğlu, e biliyorsun değil mi Ekrem İmamoğlu Samanyolu televizyonunda e, spor yorumculuğu yapıyordu.
Hayret bir şey. Olabilir, ne var?
Trabzon'un yönetimindeydi.
Trabzon'un Trabzon'un yönetiminde bulundu.
Samanyolu'nda yapması önemli değil. Trabzon'un yönetimindeydi. Niye onunla iş
Aynen, yani eğer bir adam bir e, futbol kulübüyle yan yana tutulacaksa bence Ekrem İmamoğlu'yla Trabzon yan yana tutulması lazım. Ama Berat Albayrak e, üzerinden gidiliyor. Çünkü Berat Albayrak'ın sırtı sopa kaldırıyor abi.
Aynen öyle.
Ben, maalesef o.